Kızlarımız oturuyor.
Kaçıncı günü bu Sayın Hamurcu?
Bu şampiyonanın ikinci günüydü.
Evet.
Kızlarımız oturuyor. Arkamızda yine bir takım arkadaşlarla toplu şekilde resimler var. Ortada oturan da 92 yaşında rahiptir bu.
Evet.
Yaşı karatenin kurucusu var. Gichin Funakoshi.
Biraz zoomlayabilir miyiz orayı?
Funakoshi'nin
Hayrettin Hamurcu'nun bahsettiği nokta kaç yaşındaydı efendim?
evet. O 92 yaşında evet, ortada oturan rahiptir bu.
Evet. Kravatlı beyefendi değil mi? Evet.
Yaşayan ilk karatenin kurucusunun yaşayan son öğrencisi diyelim. 10. danlı bir adam. Bundan 3-5 sene öncesine kadar antrenman yapıyordu. Şimdi biraz daha tabii gitti, 92 yaşında.
Görüntünün sağ alt köşesindeki kırmızı beyefendili, kırmızı kravatlı beyefendi var. En sağ alt köşede.
Evet, evet.
Okay.
O da Japon hakemlerden bir tanesi. Ama benim bahsettiğim şu ortada oturan.
Evet, evet, evet. Ortadaki rahipten.
Evet.
Evet.
O da yine toplu resimler.
Bir iki resim daha gösterelim.
Yine bir toplu katılımların insanların.
Evet, bunlar mükemmel.
Bu da takımın, evet, son maçlar bittikten sonra çocuklarla beraber bir Tokyo'da gezelim dedik.
Bir gezi anındayız.
Şeye gittik.
Bu da güzel bir görüntü.
Bu da takımımız.
Asakusa diye bir yer var. Oraya gittik. Güzel bir yer.
Evet.
Çocukların hepsi çok memnun kaldılar diye düşünüyorum.
Şu görüntüler evet, gerçekten VSKF Shotokan'a yakışır.
Tabii sporcularımız orada, onlara bunu burada, onlara da sormamız lazım beğenip beğenmediklerini.
Evet. Evet.
Yemek hariç.
Peki güzel görüntüler sevgili Gümüşsoy ve Kahvecioğlu. Neler hissettiniz? Tekrar Japonya'ya gitmiş gibi olduk mu?
Yani.
Evet. Sen neler söyleyeceksin Kahvecioğlu?
Japonya çok güzel. Hani gerek hani tapınakları olsun, özel binaları bile hani çok çekici.
Kültür miraslarını inceleme şansı buldunuz mu?
Evet.
Böyle ufak turistik böyle mini geziler.
Hı hı, gezdik hepsini.
Evet.
Hayrettin Hoca gezdirdi bizi oraları tecrübeli olarak.
Evet. Peki özellikle ben Öznur'a sormak istiyorum. Biraz önce tabii açıklamaların içerisinde gelen elektronik postalar var. Tekrar oraya döneceğiz ama siz yine sporpenceresi@gmail.com'a suallerinizi yollayabilirsiniz. Biraz bu akşam süreyi geçeceğiz. Hem doğal hakları elimizden gelen her şeyi de Spor Penceresi'nde ekranlara taşıyoruz. Görevimiz de zaten bu efendim. Özellikle WFKF'de VSKF'nin yani teknik açılımında WFKF'de özellikle yapılan bu teknik olaylarda orada biz yani karate tekniklerinde olarak biraz sıkıntı yaşadım dedin. VSKF'nin kurallarına göre biraz sıkıntılı anlar oldu. Peki bunu biraz açar mısın? Teknik olarak VKF'nin ve VSKF arasındaki teknik ayrım nerede başlıyor? Neler biraz daha önde, neler biraz daha yerinde?
VKF'de korumalıklarımızla çıkıyoruz. Yani tam teşkilat olarak çıkıyoruz. VSKF'de ise korumalıklarımız olmadan eldivensiz ve çıplak elle rakibimizi hissederek bu yarışı yapıyoruz. İlk başta bizim zorluklarımız sürekli korumalıklara alışkın olduğumuz için bir anda öyle normal doğal halimizde çıkınca o boşluğu çok hissettik. Bir de VKF ile VSKF arasındaki fark, VKF'de vurma imkansız, sadece ufak bir temas, dokunma var ama VSKF'de temas tamamen olabiliyor. Hani durumlara göre çok rakibini ezecek bir düzeyde olmasa da yani rakibini hissedecek derecede vuruşlar olabiliyor.
Orada bir timing sıkıntısı yaşanabiliyor musun? O son anda mesela WKF ve VSKF arasında, yani VKF ve VSKF arasındaki teknik kurallar biraz daha Shotokan'da daha rahat, daha bir müdahale, yani vücuda biraz daha temas hakkı veriyor mu? Özellikle Kahvecioğlu. Ne diyorsun?
Kumite'de temas
Sen bu sıkıntılara düştün mü orada tatami üzerinde?
biraz.
Biraz. Örneğin hangi müsabakada hatırlıyor musun zorlandığını? Yani teknik uygulamada VSKF ile VKF arasındaki.
Romanya'da işte Avrupa Şampiyonası 2010'du sanırım. Hani o şeyde final maçında Goshosho katamız var bizim. VKF ile VSKF'de katalar ayrı ayrı. Hani bazı teknikleri değişiyor. Orada hani bir teknik yüzünden hani puanım kırıldı. Orada da ikinci olmuştum. Bu sefer Danimarkalı beni yenmişti orada. Hani teknikleri daha değişik VKF'ye göre katada.
Evet. Peki Öznur, özellikle tatami üzerindeki böyle sıkıntılı anları, moralsiz anları, hakemlerle olan diyalogları başarıya çevirdiğiniz dakikalarda kendinizi nasıl adapte ediyorsunuz? Bu konuda kendinize, her ikiniz de bu soruyu soruyorum ama önce Öznur.
Yani uzak bir ülkede olduğumuz için ilk başta biz açıkçası biraz zorlandık ama hocalarımızın desteğiyle ilk başta biraz çok motive sorunu yaşadım. Ben kendi adıma söyleyeyim. Çünkü Japonya benim hayalimin şehriydi ama biraz alışamadım. Yani oradaki uyku düzeni olsun, şey olsun, yemekler olsun filan. Dediğim gibi yani arkadaşlarım biz aslında ekibi hiç tanımadan gittik ama çok iyi bir dostluk kurarak geri döndük. Sağ olsun herkes herkesi kendi kulüp arkadaşı gibi destekledi. Çünkü orası bir milli takım milli takımdı zaten.
Evet.
Eksiklerimizi açıkçası birbirimizi destekleyerek tamamladık. Çünkü tekniksel açıdan çok bir zorluk yaşamadık. Biraz ben ilk defa katıldığım için bir zorluk yaşayabildim. Ama onu da hocalarımızla kendim biraz da mücadele ederek bunları aştık.
Peki Kübra Kahvecioğlu, sen aynı soruya nasıl cevap vereceksin?
Ya ben hani pek bir Şey yaşamadım hani sorun diyelim.
Yani sıkıntılı anda bir o beklediğim puanda yanlış bayrak kalktı mesela masada monitör önünde falan.
Hani güzel puanlama sistemleri
O arada teknik destek kenardan diyaloglarınız, ambiyans, yani bir yabancı ülkedesiniz. Biraz önce çok güzel bir şey söyledi Kübra, dedi ki hayallerimin ülkesi. Çünkü mücadele sporları Sayın Başkan, Uzak Doğu hep böyle çocukluğumuzu süsleyen bizleri, siz bize nazaran daha şanslısınız. Bu açıdan yani soruyorum. O sıkıntılı anlarda mesela biraz önce söylediğim bir teknik puanın falan, o anlarda nasıl başarıya döndürüyorsun? Özellikle antrenörlerin, Hayrettin Hamurcu ve diğer antrenörlerin desteği. Neler yaşıyorsun o anda tatami'de?
Bizim kızların bir şeyi var. Venezuelalı bir hakemleri vardı. Çok seviyorlar onu.
Evet.
<laughs> Onu anladın isterseniz.
Hemen o soruya cevap ver. Biraz tekrar o Venezuelalı hakeme de dönelim. Venezuela.
işte, puanlamada hani ben biraz sorun yaşadım. Hak ettiğim puanı almadığımı düşündüm. Orada zaten Hayrettin Hocam çok destek oldu bana. Arkadan seslerini duydum katayı bitirdikten sonra. Katayı bitirdikten sonra bekliyoruz, puanları kaldırıyorlar. Sonra hani bütün hepsi okunuyor, toplanıyor.
Evet.
Öyle söyleyip öyle çıkabiliyorsun tatamiden. Hepsi okunduğunda hani iyi dedi Hayrettin Hoca, güzel dedi. Benden sonra Japon çıktı. Japon benden bir puan yüksek aldı. Orada hani biraz böyle bir şey yaşadık, sorun yaşadık. Hani artı eksi falan.
Evet.
Ama iyiydi yani destekleri.
Evet.
Hiçbir zaman eksik olmadılar.
Evet değerli izleyiciler, tabii bu güzel açıklamaları yarının başarılı, daha büyük başarılar getirecek olimpik boyutlara da inşallah taşıdıkları günleri de göreceğiz. Zira tabii karate bu işin lokomotifi, Federasyon Başkanı özellikle bu konularda önemli çalışmaları var. Dünya Karate Federasyonu olarak Türkiye karatesinin de özellikle VSKF'yi destekleyen özel güzel mesajlar var. Bunların başında bakalım Arda Erol bir mesaj yollamış. Sevgili Mehmet Çelik Hocam, ilk önce hayırlı programlar diliyorum. Karateye göstermiş olduğunuz bu ilgiden dolayı sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Konuğunuz olan Sayın Recep Tufan, Sayın Hayrettin Hamurcu'ya ve sporcu kardeşlerimize Türkiye'mize bu güzel dereceleri getirdikleri için kutluyor ve başarıların devamını diliyorum. Saygılarımla Sayın Arda Erol yollamış. Bakalım başka neler var? Bir iki tane daha okuyayım. Sonra Sayın Başkan'a döneceğiz. Basın olarak Tek Rumeli TV'nin karate ailesinin yanında olduğunu biliyor ve teşekkür ediyoruz. Sizlerin aracılığıyla şu anda Kuşadası'nda Dünya Şampiyonası'nın kampında bulunan Ümit Genç 21 yaş altı milli takımımıza ve tabii Ümit Genç 21 yaş altı milli takımımız ve teknik kadromuza başarılar dilerim. Şerafettin Ilık yollamış. Efendim.
Merhaba, ben İbrahim Akbulut. Şu an sizi Rize'den seyrediyoruz. Japonya'da yapılan karate şampiyonasında ülkemizi temsil eden başta sporcum Öznur Gümüşsoy olmak üzere herkesi tebrik ediyorum. Mehmet abi seni çok seviyoruz ama programa bir türlü gelemiyoruz diyor Gazi Osman Paşa'dan ama biz de inşallah bekliyoruz İbrahim'cim. Amatör sporlara verdiğin destekler için çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı akşamlar. Oradan gelmek önemli, Rize'den ulaşmak önemlidir diye şimdi yollayacak biliyorum. Biz sevgili İbrahim hocamı çok seviyoruz ilgi ve alakasından ötürü. O da gerçekten sevgili hocam güzel bir dilekte yollamış. Rize'ye kucak dolusu sevgiler, saygılar. Tabii milli takımımızda başarılar diliyoruz. Özellikle Sayın Başkan, sporcuların bu güzel deneyimlerini aktarmaları çok bize yol haritasında, önümüzü belirleyecek haritalarda ışık tutuyor. Peki Recep Tufan olarak VSKF'de alınan bu başarı sizi geleceğe özellikle sadece bünyenizde, kurumsal bünyenizde değil de biraz diğer kardeş federasyonlar, Türkiye'de VSKF bilmiyorum tam hak ettiği yerde mi, bayrağı nerede devraldınız? Bu gibi çalışmalarda öz eleştirileri de dinleyen, eleştiriye açık bir başkan mısınız? VSKF'de yapmak istediğiniz revizyonlar var mı? Türkiye'de olması gelen yere getirmek için ne gibi çabalarınız olacak? Ne gibi toplantılarınız, aktiviteleriniz olacak?
Evet. Şimdi bu şampiyonada tabii bu kadar güzel başarıları elde eden sporcu kardeşlerimize ve hocalarına, yetiştiren hocalarına hepsine teşekkür ediyoruz. Tabii başarı oldukça insan motivasyon oluyor. Motivasyon geldikçe daha çok iyi şeyler yapmayı hedefliyorsunuz. VSKF olarak biz en üst derecede, en üst performansta bunları üstesinden geleceğiz. Çünkü VSKF olarak yönetim kurulumuzun çok sağlam olduğuna inanıyoruz. Ve herkes elinden geleni yapıyor. Ve daha iyi şeylere, daha iyi şampiyonalarda daha demin bahsedilen şusi yedik ama şusi aslında çok değerli bir yiyecek. Ama bizim Türk tadımızda olmadığı için şusiyi beğenmedik tabii, olmadı.
Türk mutfağı tadı değil mi? Evet.
Ama aslında şuşiyi yemek için lüks lokantalara gidiliyor bugün. Ama tabii orada şuşi olmayacak.
Evet.
Belki ıspanak yemek istediler, belki pilav yemek istediler, belki bir şey yemek istediler. Bunları da öz eleştiri olarak alıyoruz. Tabii sporcumuz orada gerçekten iyi beslenmek zorunda, iyi zamanda uyumak zorunda. Uyku problemleri olduğu da söylendi. Bunların hepsini hesaplamak, planlamak lazım. Tabii bu arada masöre ihtiyaçları da olmuş olabilir falan. Yani tabii teknik destek olarak her şeyi düşünmek lazım.
Teknik, evet.
Ama dediğim gibi bu dünya şampiyonası bizim önümüze son anda gelen, Ve son anda karar verdiğimiz, katılmaya karar verdiğimiz bir şampiyonaydı. Ve çok kısa mesafede biz çocuklarımızın eşortmanından tutun her şeyini çok kısa mesafede halletmek zorunda kaldık. Ve gitmeden bir hafta önce yaptık şampiyonamızı, yani elememizi de. Daha önceden yapılacaktı. Belki takım kampı alınmalıydı. Yani onları yapamadık. Tabii dediğim gibi baştan da söyledim. Takım kampı alınsaydı, daha iyi bir kamp dönemi geçirseydi altınların rengi hep altın olacaktı gibi geliyor. Çünkü çocuklarımız bu kısa dönemde çok iyi başarılı elde ettiler.
Evet. Sayın Başkan, şimdi biraz daha hümanist bir yaklaşımla, doğru bir ifadeyle VSKF bugün özellikle Türkiye genelinde bölgelere incelendiğinde çok ilgi ve alaka görüyor. Biraz karateye göre normal yani karate normlarına göre VSKF biraz daha şotakan, biraz daha agresif bir spor mu? Karatenin biraz daha agresif yönü mü? Bu sorunun cevabını isterseniz Sayın Hayrettin Hamurcu versin. Teknik noktada ayrıldığınız tatami üzerinde ileriye biraz daha giden özellikleri nelerdir?
Şimdi ayrıldığımız hiçbir yan yok ve şöyle söyleyeyim, yok.
Teknik olarak söylüyorum. Yani tatami üzerinde kuralların icra edilmesinde
Sadece yönetim, hakem yönetimindeki kurallarda hata şey var, farklılık var.
değişik farklılık var.
Ve sporcular birisinde